Hayırlı günler arkadaşlar, hayırlı hafta sonları, hayırlı pazarlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu gününüz geçsin inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız da olmuş. Onlar da hoş geldi, sefa getirdi. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bugün arkadaşlar bitki yetiştirmenin en önemli unsuru nedir onu bir anlatayım size. Bitki yetiştirmenin en önemli unsuru kendimiz arkadaşlar. Sizsiniz yani. Öncelikle bitkiyi sevmeniz gerekir. Bitki yetiştirmekle ilgili bilgilerinizin olması gerekir. Eğer bitki yetiştirmeyi severseniz zaten bitkiniz de sizin o sevginize karşılık verecektir. Allahu Teala yaratırken her yarattığı canlıya yaratılış özelliği vermiş. Mesela insanlar alemi var, bitkiler alemi ve hayvanlar alemi. Bu üç alemden bahsedeyim. En şanslı olan insanlar alemidir. Çünkü insanlar alemi, insanların yaratılışı, İnsanlar mesela kendilerinin bütün ihtiyaçlarını kendileri halleder. Eker, biçer, konuşarak dertlerini anlatır. İletişim içindedir her zaman için birbirleriyle. Her zor işini kendisi hallederek çözer. Hayvanlar alemi de yine insanlar alemine göre biraz daha, insanlara göre biraz daha bir alt seviyededir. Onlar da doğada yaşarken zaten Rabbim onların da nasibini, kısmetini verir. Yaşamayı doğada zaten öğrenir hayvanlar da. Yiyeceğini kendisi bulur. İçeceğini kendisi bulur, suyunu, selini. Ama bitkiler öyle değil arkadaşlar. Bitkiler toprakta yetiştiği için sadece onlara hizmet edecek birileri lazım. Suyunu vermezseniz o bitki yetişmez. Eğer doğada olsa zaten Rabbim onların da nasibini, kısmetini verir. Yağmur yağar, suyunu oradan alır. Toprak da dışarıdaki toprakta yetişir, oradan vitamini alır. O şekilde büyür. Ama evde yetiştirdiğiniz bitkiler tamamıyla size bağlıdır.
Güzel yetiştirmeniz de tabii ki sizinle alakalıdır. Zamanında suyunu verir. Zamanı geldiği zaman toprağını değiştirirseniz, evinizde uygun bir yere korsanız, kimi çiçek güneşli yeri sever evde, kimisi gölgeyi sever, daha güzel yetişir. Hepsi farklıdır, bunların hepsi de size bağlıdır. Bunun için sizin de bitkiyi yetiştirmek için o bitkiyi sevmeniz gerekir. Bugün sizlere de fide yapacağım arkadaşlar. Bakın. Sardunya. Yeni güzel sardunyalar buldum, fideler. İnşallah bunlar da tutar. Bakın. Bunun rengi de çok farklı. Ton farkı var ikisinin arasında. Bu da pembe gibi duruyor ama tam pembe değil. Lila. Şu pembe. Şu lila. Bunları fide yapacağım. Önce şu kötü yapraklarını alalım. Haliyle sonbahar geldi. Bunların tutması biraz zorlaştı ama ben bunu fideleri buldum. Bunları fidelemek istiyorum. Bunu böylece tek bir saksının içine, ikisini de bir tek saksının içine fidelemek istiyorum. Ve hiç bölmek istemiyorum. Çünkü bölersem zaten bu küçük. Tutmayabilir şimdi. En azından ikisi birbirine destek olsun. İki dal birbirine destek olsun. Belki tek bir gövdede yetişebilir. Bunlar tutarsa inşallah baharda saksılarını değiştiririm. En azından o zaman daha güzel büyüyecektir. Sadece şu anda tutması için bu şekilde fideleyeceğim. Hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Çok aşırı özendiğiniz zaman da bu sefer bitkiler gerçekten bilmiyorum ne oluyor, anlamıyorum. Ben bunu böylece bunun içine yerleştireceğim arkadaşlar. Tamam. Bunu da yanına şunları alayım ama. Şu çiçeklerini alayım. Bu da kopacak neyse. Bunu da buraya. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Şöyle edelim. Evet, böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bitki yetiştirmek için bitki yetiştirmeyi seveceksiniz. Çünkü zaten bitkiler de siz sevginizi gösterdiğiniz zaman onlar da emin olun ki karşılık veriyor size, güzel büyüyerek, güzel çiçek açarak. Yani onların da duyguları var arkadaşlar. Çiçeklerin de duyguları var. Hissediyorlar her şeyi. Aynı hayvanlar gibi. Benim bir tane menekşem vardı. Çok yetiştiriyordum. Hiç durmadan çoğalıyordu. Hiç durmadan aynı çiçek, pembe çiçekti ama. Çok güzeldi. Diğer renklerin de olmasını istiyordum. Biraz şikayetlendim. Aman dedim, ne çok yetişiyor bu çiçek böyle. Hiç durmadan hep bu pembeden oluyor dedim. O çiçek bana küstü, şimdi olmuyor arkadaşlar. Yetiştiriyorum, biraz yetişiyor, fideliyorum yapraktan tutuyor. Biraz büyüyor. Tekrar ne oluyorsa yaprakları yumuşuyor, dökülüyor işte. Yani çiçeklerimiz de küsüyor arkadaşlar. Onları seveceksiniz, sevginizi dile getireceksiniz, konuşacaksınız bitkilerinizle. Onlar belki konuşamıyor, belki anlatamıyor ama sizin söylediklerinizi hissediyor işte. Onun için çok önemli arkadaşlar. Bitki yetiştirirken sevmek çok önemli. Mesela ben de bazı çiçekleri yetiştiremiyorum. Bir türlü kaktüslerle yıldızım barışmadı. Çok sevmiyorum kaktüsleri dikenli oldukları için. Bana eziyet veren çiçekleri sevmiyorum arkadaşlar. Onun için yani sizin için güzel olan, hoş gelen, albenisi olan sevdiğiniz çiçekleri yetiştirin. Hangi çiçeği çok seviyorsanız sizin için o çok özeldir zaten. Zaten Rabbim hepsini özel yaratmış ama sizin de sevdiğiniz çiçekleri yetiştirmeniz ve sevginizi göstermeniz oradan geliyor arkadaşlar. Bu şekilde böyle fideledim.
Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun. Hoşça kalın.